Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Akbank mobil uygulaması üzerinden para çekme limiti nasıl artırabiliriz? Onu size şu an ben de o işlemi yaptığım için gösterebilirim. Arkadaşlar, Akbank mobil uygulamasına giriş yapıyorsunuz. Ve giriş yaptıktan sonra sağ üst tarafta sizin isminiz ve soy isminizin kısaltılışı hemen profil kısmı var. Sağ üst tarafta uygulamaya giriş yaptığınızda ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonrasında ayarlar bölümü var. Liste sıralamasında. Ayarlara giriş yapıyoruz. Ve sonrasında güvenlik ayarları kısmı gelecektir ekrana. Güvenlik ayarlarına tıklıyoruz ve buradan günlük işlem limiti belirle diyor arkadaşlar. Oraya tıkladıktan sonra karşınıza işlem limitleri çıkacak. Akbank hesabına transfer havale, Akbank hesabına transfer havale ve QR kod ile para çekme limiti var orada. Ona tıklayabilirsiniz. Para çekme limitinizi oradan onun üstüne tıklayarak artırabilirsiniz. Başka bir işlemimiz yok arkadaşlar. Bu aşamaları bu şekilde ilerleyerek para çekme limitini en azından deneyebilirsiniz. Hoşça kalın.